Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda iki bin yirmi dört yılında en az tercih edilen veya en az satılan araçların yirmi tanesini sizlere söyleyeceğim ve sayacağım. Geriden itibaren başlayacağım. En az satılandan en çok satılana doğru. iki bin yirmi dört yılında en çok tercih edilen ve satılan araçların videosu kanalımda mevcut. Bir de zaten o videoda da bahsetmiştim. En az satılan ve en az tercih edilen araçlardan da bahsetmek istedim. Tabii ki en az satılmasında veya en az tercih edilmesinde farklı sebepler vardır mutlaka. Ama e, bu videonun biraz da böyle eğlenceli olması sebebiyle e, hem bilgi verelim hem de işte bu araçlar işte sekiz tane, on tane, elli tane gibi böyle e, az az satılmışlar. Onlardan bahsedelim istedim. Arkadaşlar bu verileri Otomotiv Distribütörleri Derneği'nden alıyorum. Ee, onu belirtmek istiyorum öncelikle videoya başlamadan önce. iki bin yirmi dört yılında bir milyon iki yüz otuz sekiz bin beş yüz altmış dokuz araç satılmış toplamda. Ee, bunlardan en az satılanlarını sizlerle birlikte şimdi sayacağız. Bir sıralama yaptık. yirmi numaradan başlayacağız. Ben kendimce yirmi tane araç, o sıralamada yirmi tane araç filtreledim. Ee, yirminci araçtan başlıyoruz. Son yıllarda oldukça tercih edilen bir araç olmasına rağmen iki bin yirmi dörtte tercih edilmiş ama yine de tahminimden daha az tercih edilmiş bir araç. Arkadaşlar yirminci sırada D S var. D S iki bin yirmi dört yılında bin dokuz yüz yetmiş bir adet satıldı. Sonrasında on dokuz numarada Alfa Romeo var. Alfa Romeo iki bin yirmi dört yılında toplamda bin iki yüz elli beş adet satıldı. Ardından geçelim on sekiz numaraya. on sekiz numarada ne var? Porsche var arkadaşlar. Porsche da iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de bin iki yüz üç adet satıldı. Sonrasında devam edelim. Bakalım bin iki yüz üçten daha az ne satılmış. on yedi numarada D F S K var arkadaşlar. Bunun tabi telaffuzu farklı şekillerde oluyor. D F S K, D F S K diyen var veya K diyen var. E, telaffuzunun hangisinin doğru olduğunu e, şu an Türkler için söylüyorum. Bilmesek de e, bu araç iki bin yirmi dört yılında bin yüz yetmiş dokuz adet satılmış. Gelelim on altı numaraya arkadaşlar. on altı numarada da e, Lexus var. Lexus Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz on altı adet satıldı. Ardından devam ediyoruz. sekiz yüz on altı adetten daha az ne satıldı acaba? Ve diyoruz ki Skywell üç yüz seksen sekiz adet. Skywell aslında tahminimden daha fazla satılacak bir araçken üç yüz seksen sekiz adet satılmış arkadaşlar.
Ee, bu da benim tahminimden düşük bir veri olmuş. Sonrasında devam edelim. on dört numarada Subaru. Subaru eskiden daha çok satılan bir araçken son yıllarda biraz daha azaldı. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de üç yüz otuz beş adet Subaru satıldı. on üç numarada Maxus e-Deliver üç isimli araç var arkadaşlar. Bu da iki bin yirmi dört yılında üç yüz adet Türkiye'de satıldı. on iki numarada kim var? Maserati var. Maserati üç yüzden altta arkadaşlar, daha az satılmış. Yani bir öncekinde üç yüz satılmışsa Maserati'de kaç tane satılmış? iki yüz yetmiş altı adet satıldı arkadaşlar. Sonrasında devam ediyoruz. Farklı bir marka ile. Nedir bu? Leapmotor T sıfır üç modeliyle iki yüz on sekiz adet iki bin yirmi dört yılında satıldı. Tabi bu araçların bazıları böyle çok çok bilmediğimiz araçlar ve zaten onun için en az satılanlar kategorisindeler. Çok çok bilmiyoruz ve çok görmediğimiz araçlar diyebiliriz. iki yüz on sekiz adet Türkiye için çok az bir rakam olduğunu düşünürsek dolayısıyla bu aracı görme ihtimalimiz oldukça düşük arkadaşlar. Devam edelim bakalım sırada ne var? onuncu sırada Karsan Jest var arkadaşlar ve toplamda yüz altmış altı adet satıldı. Devam ediyoruz. dokuz numarada Jaguar var ve iki bin yirmi dört yılında altmış adet satıldı sadece Jaguar'dan. Evet, giderek sayılar düşmeye başladı arkadaşlar. Daha da böyle binlerden açtık kapıları, altmışlara indik. sekiz numarada Mitsubishi var ve Mitsubishi elli altı adet satıldı. Neta U modeli var. Ee, o da iki bin yirmi dört yılında elli üç adet satıldı. Sonrasında altı numarada Bentley var. iki bin yirmi dört yılında otuz yedi adet Bentley satıldı. Evet, devam edelim. Bentley'lere geldiğimize göre bir sonraki ne olabilir? Ferrari. Doğru tahmin. yirmi dört adet Ferrari satıldı arkadaşlar. E Ferrari dedik. Sonra ne diyeceğiz? Lamborghini. Evet. Ya bu, bu markalar böyle arka arkaya sıralanıyor. iki bin yirmi dört yılında da Lamborghini'den yirmi iki adet satıldı arkadaşlar. Sonrasında bir Çin aracı olarak bilinen bir araç var. Telaffuzu yani benim böyle yeni duyduğum araçlardan bir tanesi. Ee, belki sizler biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için biraz telaffuzu zor arkadaşlar. Hongqi I H S dokuz <laughs> isimli araç on beş adet satıldı. Ardından geldik iki numaraya. iki numarada Aston Martin var. O da bir diğer araç gibi on beş adet satıldı arkadaşlar. Ve geldik bir numaraya. bir numarada da <laughs> Türkiye'de sekiz adet satılmış arkadaşlar. Alfin A yüz on. iki bin yirmi dört yılında sekiz adet satıldı bundan da. Arkadaşlar genel olarak yirmi tane, sona kalan yirmi tane marka modeli, aslında marka olarak genelde söylemeye çalıştım ama bazı markalarda modelleri belirtmek durumundaydık. Çünkü o modeller satılmış sadece. Umarım eğlenceli olmuştur. Bazı araçların neden az satın alındığını veya satıldığını tahmin edersiniz veya bazılarının neden tercih edilmediğini. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da lütfen benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Arkadaşlar bir de belirtmek istediğim bir durum var. Kanalımı genelde takip eden arkadaşlarımın yüzde doksanı, onda dokuzu veya kanalıma abone değiller. Evet, çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Fakat abone olduğunuzda bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu videodan sonra kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.